Bugün yine mükemmel bir tarifle sizlerle birlikteyiz. Ev hanımlarının bana çok sık sorduğu evde bonfile, antrikot gibi parça löp etler nasıl mühürlenir? Bugün size bu iki önemli konuyu tüm detaylarına varana kadar anlatmaya çalışacağım. Sizlerden ricam videomuzu çok hızlandırmadan, ilerletmeden aşama aşama izlerseniz çok faydalı olacaktır. Hadi bakalım hemen malzemelerimizi sayarak püf noktalarıyla birlikte çalışmamıza başlayalım. üç dilim dinlendirilmiş bonfile var. Onun yanında biberiye iki üç parça, merdane tuz, merdane karabiber, biraz sıvı yağımız var. Birinci dikkat etmemiz gereken konu, evde bonfileleri mühürlerken bu parça etlerde mutlaka etin en az yarım saat oda ısısında beklemiş olması lazım. Yani etin üzerine elinizi koyduğunuzda elinizi üşütüyorsa o et istediğiniz verimi sağlamaz. Ocağın üzerine alındığında suyunu bırakır. İkinci önemli konu, bonfilenizi düzgün bir şekilde marine etmeniz lazım. Ben bu videoda marineyi de sizlere göstereceğim ama marine yöntemini siz bir saat önceden yaparsanız daha faydalı olur. Marine etmek için etimizin üzerine bildiğimiz ayçiçek sıvı yağını kullanın. Masaj yaparak etimize güzelce yağı her tarafına yedirmeniz lazım. Zeytinyağının en önemli sıkıntısı çabuk yanabildiği için yüksek ısılarda ve ev ortamında hemen yanar, üst kısmında kabuk tutmasını engeller. Üçüncü ve önemli konu, etlerimizi mümkün olduğunca yüksek ısıdaki bir ızgaraya koymamız lazım. Masaj yaparak yağlama işlemini yaptık. Bunun üzerinde lava döküm tavada en az on dakika ısıtın diyor ama benim size tavsiyem ev ocaklarında mutlaka on iki dakika ısıtmanız lazım. Bakın benim tavam ısınıyor. Bir diğer önemli konu, üzerine bol miktarda tuzlamanız lazım arkadaşlar. Ve tuzu yaparken mutlaka kaya tuzu kullanın. Bakın ben bol miktarda kaya tuzunu atıyorum ki bu tuz ve karabiber etimizin üzerinde bir tabaka oluşturacak. Bu sebeple tuzlama işlemini ne kadar iyi yaparsanız, merdane karabiberle ne kadar iyi birliktelik sağlarsanız o kadar iyi olacaktır. Düzgün bir şekilde yapıyorsunuz. Baharatlama işlemi burada üst yüzeyinde ince bir tabaka oluşmasını sağlayacaktır. Buna mutlaka dikkat etmemiz gerekir. Ocağımız ısınsın, hemen ızgaraya atalım. Şimdi on iki dakikanın ısınmanın ardından etimizi alıyoruz sırayla, yani birdenbire tavanın ısısını düşürmemek için etimi şöyle alıyorum. Bu karabiber ve tuzun olduğu yüzeyi getirip buraya yavaşça bırakıyorum. Ve burada dikkat edin, eliniz yüksek ısıda buraya değmesin. Yavaş bir şekilde bastırıyorum. Etten bu dumanın çıktığından emin olun arkadaşlar. Aynı işlemi diğer parça etim için de yapıyorum. Onu da şuraya koyuyorum.
Ve üç parça et kullanacağınız durumlarda hemen üçüncü parça etimi de koyuyorum. Biraz bastırıyorum. Böyle durumlarda mutlaka ocağınızın bir tarafını boş bırakın. Çünkü eti çevirmeniz gerektiğinde boş olan tarafa çevirmeniz lazım. Bu da çok önemli bir ayrıntı. Ve mutlaka bu dumanın çıkması lazım. Eğer etler suyunu bırakıyorsa o et mühürleme işlemini yapamıyordur. Bu arada da ocağın ısısı aşağıya doğru düştüğü için hemen ocağımın ısısını bakın yükseltiyorum. Yüksek ayara getiriyorum. Burada aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Ben ocağımı zaten yüksek ısıda koymuştum. Bu ayar bana zarar verir ya da etime zarar verir gibi düşünmeyin. Kesinlikle arkadaşlar etin mühürlenme aşamasında yüksek ısıya ihtiyacı var. Şimdi yakından baktığınızda etin bu sararma bölümünün, renk değiştirme bölümünün orta hizasını geçmiş olması lazım. Ortalama bir buçuk iki santim kalınlığında böyle bir bonfile için bu dakika iki buçuk üç dakikadır. Yani etlerimizi yüksek ısıda iki buçuk üç dakika mutlaka pişiriyoruz. Eğer çaprazlamasına bir görüntü sağlamak istiyorsak etimizi iki dakika bu şekilde, iki dakikada yönünü çevirerek pişiriyoruz. Ancak ben bunu çok fazla önermiyorum. Çünkü çaprazlama bir hat oluşturmaya çalışırsanız etin içindeki suyu kaybedebilirsiniz. Etlerin pişme derecelerini hemen şu sağ tarafa beş önemli pişme noktasını, uluslararası pişme derecelerini şu sol tarafa şu anda koydum. Bu dereceleri de şöyle anlayabilirsiniz. Elinizi şu şekilde açıp şuranıza bastırdığınızda az pişmiş bir ettir. Parmağınızı biraz kısıp buranıza bastırdığınızda az üstü pişmiş bir ettir. Parmağınızı biraz daha kapatıp buraya bastırdığınızda daha fazla orta pişmiş bir ettir. Parmağınızı buraya yaklaştırdığınızda orta üstü bir pişmiş ettir. Parmağınızı buraya değdirip de buraya bastırdığınızda ise çok pişmiş bir et tanımına girer ve dünyada da gastronomide beş farklı et pişme derecesi vardır. Bunu da söyleyelim. Bu arada bir iki dakika geçti. Ben bir iki dakika daha bunu pişiriyorum. Sonra diğer yüzünü ete zarar vermeden çevirmemiz lazım. Mümkün olduğunca az çevirirseniz et de suyunu o kadar az kaybeder. Bazı mangalcıların yaptığı gibi sürekli etle oynamak doğru bir hareket değildir. Eti de çevirirken bu eti buradaki boşluğa, şu eti onun yanındaki boşluğa çevirirseniz iyi olur. Bir de arkadaşlar mümkün olduğunca tek tavada tek bir et pişirin. Burada ben ete hakim olduğum için üç tane koydum ama siz evde bunu yapıyorsanız bir seferinde ya bir tane ya da iki tane et pişirmeye dikkat edin. Hemen birazdan çevirme işlemini de sizlerle paylaşıyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar üç dakika geçti. Bakalım yapışıyor muymuş? Hep ev hanımları bana diyor yaptığımız ürünler yapışıyor diyor. Bakın arkadaşlar ilk defa sizin karşınızda kaldırıyorum ve çeviriyorum.
Gördünüz mü? Hiçbir yapışma yok. Etimiz nar gibi kızardı. Hemen diğer etimi de aynı şekilde çeviriyorum. Zaten döküm tavamı kullanmamızın sebebi, bakın arkadaşlar hiçbir yapışma yok ve etimizin suyunu bırakmaması lazım. iki üç dakikada bu şekilde piştikten sonra ocağımın altını kapatıp mantolama işlemine geçeceğim. Mantolama işlemini tereyağıyla yapabilirsiniz.
A few moments later.
Şimdi arkadaşlar üç dakikada etimizin diğer yüzü pişti. Bakın etimiz mis gibi, nar gibi oldu. Ben hemen buraya şöyle tereyağımı etin üzerinden veriyorum. Çünkü tereyağı çabuk yanabilen bir yağ olduğu için etimizi bu tereyağı sıvısıyla birlikte arkadaşlar güzelce etin her tarafına değmesini istiyorum. Bu arada da biberiyelerimi de atıyorum içerisine. Biberiyenin kokusunu, tereyağının kokusunu aldı. Sizlere içini göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen ocağımın altını kapattım. Ve şuradan bir tanesini şöyle alalım. Tabii eti biraz dinlendirmek lazım. Biberiyelerle de birlikte pişti. Hemen şuraya bir yere alalım. Etimizi keserek. Eti bu arada şu şekilde kesmeyin. Böyle keserseniz sert olur. Eti direkt kendi yönünde kesmeniz lazım. Şu şekilde keselim ve etin içine bakalım arkadaşlar. Siz biraz daha az pişirebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle mükemmel olmuş. Zaten etin suyu bakın buraya akıyor. Bir tık daha az pişirirseniz arkadaşlar daha sulu olur. Ben biraz fazla pişirdim bir tık. Yani Türk usulü pişirdim ama etin yumuşaklığını buradan görebiliyorsunuz. Zaten et kendi kendine dağılıyor. Bilmiyorum şu anda farkında mısınız? Mükemmel bir lezzet. İşte etinizi, bonfilenizi bu şekilde evinizde mühürleyin. Samimi Mutfak'ta farkınızı evde ilan edin arkadaşlar. Ben de bunu tüm Samimi Mutfak ailesi adına ağzıma atıyorum. Hemen altı dakikada üç parça etimizi mükemmel şekilde pişirdik. Mantolama işlemini çok fazla yapmadık ama eğer bu videonun altına yeterli like gelirse sizlere mantolama işlemini de ayrıca bir gösterebilirim arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir de biraz daha kalın olan etimize bakalım. Bakın etin suyu Nasıl akıyor? Görüyor musunuz? Ben bu suyu damlatmak istemiyorum. Çünkü birazdan bu suyu ben kendim tüketeceğim arkadaşlar. İşte olması gereken bu. Etinizin içinin bu şekilde de sulu olması lazım. Izgaranın üstünde çok fazla bekletmeyin. Etiniz suyunu kaybeder. Hemen şöyle kenara alın ve kenarda dinlendirin ki etiniz suyunu kaybetmesin arkadaşlar. Bakın sular damlıyor artık. Şuna bakar mısınız? İşte Samimi Mutfağın farkı, etin suları damlıyor. Bununki neden damladı? Çünkü bir tık daha kalın olduğu için arkadaşlar bu etimiz diğerlerine göre daha sulu olmuştur. Hemen şöyle kestiğimiz zaman zaten anlayabilirsiniz. İçine baktığınızda bakın bir tık daha sulu olduğunu görebilirsiniz. Evet, bunu da sizin için ağzıma atıyorum. Mükemmel. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videomuzda görüşürüz arkadaşlar.